Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like.
Merhaba merhaba. En sevdiğim arabalardan birinin içindeyim. W iki yüz dört Coupe C yüz seksen bir altı turbo. Big Turbo için geldi. Hem Big Turbo işlemlerini hem de öncesini sonrasını size gösterelim diye ufak bir deneme yapacağız. Bu sefer denek olarak Gültekin'in üç yirmi dizelini kullanacağız. E doksan, o da Stage iki büyük intercooler'lı falan bayağı yürüyen bir araba. Öncesinde ve sonrasında onunla deneyelim bakalım bu arabanın gelişimi ne kadar olacak. Yaklaşık beş sene önce aynı uygulamayı siyah bir C Coupe'ye yapmıştık. Hala kullanıyor sahibi. Gayet de memnun. Ee, orada mesela şey yapmıştık. Dyno Road'la işlem sonrası beygirini ölçmüştük. Direkt tekerde iki yüz otuz beş beygir vermişti. Dedim bu kez böyle bir benchmark araba belirleyelim. Onunla deneyelim. Öncesinde ve sonrasında nasıl bir değişim oluyor C yüz seksen adına. Turboyu tedarik ettik. Dükkanda hazır. Bunun üzerinde downpipe vardı. O downpipe kullanacağız. Diğer parçaları da hazır. Her şeyimiz tamam. Yarın sabahtan arabayı söküp iki yüz otuz beş beygire doğru yüklemeye başlayacağız. Şimdi bakalım standart haliyle Stage iki üç yirmi dizel E doksan karşısında ne yapıyor? Bitmiş haliyle de videonun sonunda görürsünüz. Gültekin'in arabasında E G R D P F iptalli Stage iki yazılım var. Artı on iki litre cooler var.
Evet, biraz da açık iki barlık dosyamız var.
iki barda şu an yürüyor araba. Bu araba şu an stok C yüz seksen. Downpipe var sadece. Ver kornayı. Yok, yet- yetişebilecek gibi değil. Bu şekilde direkt ayırıyor. Hiç şey yok yani. Peşinden bile gidemeyecek gibi görünüyor. Şuradan U dönelim. Yol müsait olursa bir tane daha deneriz. Büyük ihtimalle downpipe'tan dolayı da bir arızalanmamız var. Sonrası iyi bir yazılım yapılması gerekiyor normalde. Ama büyük ihtimalle sadece kapatmaya çalışmışlar. O da pek verimli olmamış. Ver kornayı son, ver kornayı son kez.
Yok ya hiç. Hiç alakası yok. Alıyor gidiyor. Ha, yeter bu kadar. Gidelim bunun işlemlerine başlayalım. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle eski turbosunu sökmekle başlayacağız. Bunun standart turbosu bayağı küçük bir turbo. Çıkaracağız onu. Onun yerine E iki yüz ellinin daha büyük bir turbosunu kullanacağız. Yine Mercedes'in O M turbosu. Normalde downpipe yapılıyor. Bunda downpipe var hazır. Onu tekrar turbo ile birleştireceğiz. Yazılım yapacağız. Bujilerini değiştireceğiz. Yağını değiştireceğiz. Tüm kontrollerini yapacağız ve tekrar teste çıkacağız. Normalde downpipe'da yapılıyor olsa toplamda bir üç günlük bir iş ama bu arabada downpipe'da hazır olduğu için bir, bir buçuk günde bitiririz gibi görünüyor. Turbosu da sıfır olacağı için onunla ilgili de herhangi bir kontrol, ayar, balans vesaire gibi bir ihtiyaç yok. Direkt sıfır turbo. iki yüz dört Coupe'yi neden bu kadar çok seviyorum? Gerçek bir Mercedes tadına sahip en küçük arabalardan biri. Ben daha kompakt arabalar, daha ufak tefek arabalar seviyorum. Sportif hissiyat anlamında. Bu da böyle hem göğüs kısa, işte bu Mercedes hatlarına sahip bir dashboard, böyle Mercedes hissiyatı verebilen bir direksiyon. Gerçekten her anlamda Mercedes ama küçük, kısa bir araba, böyle dar bir araba. İşte güçlendirmeye de müsait bir motoru var. O anlamda gerçekten tam bana göre bir Mercedes. E, E-Coupe ile beraber garajımda vardı. Yaklaşık üç sene boyunca C Coupe'de kullandım. iki sene boyunca da E-Coupe kullanmıştım. Yani E-Coupe lüks anlamında gerçekten daha üstün. Yani birçok donanım veya hissiyat anlamında gerçekten çok daha lüks hissettiriyor ama bu da sportif sürüşte gerçekten E-Coupe'ye göre daha yetenekli hissettiriyor. Normalde aynı platform üzerine yapılmış arabalar. İşte aynı platform olunca arabalar aynı hissiyatı veriyormuş gibi insanlar düşünüyor ama pek alakaları olmuyor. Bu daha böyle spor araba, o daha lüks araba hissettiriyordu. Yani yaşım ve sürüş tarzım itibariyle bunun sürüşü bana daha yakın hissettiriyor kendi sürüş tarzıma. Ama tabii E-Coupe'de E-Coupe yani hem görüntü anlamında hem lüks hissiyat anlamında çok daha üstündü bundan. Ama yani bir gün Mercedes'e geri dönersem büyük ihtimalle yine iki yüz dört Coupe ile dönerim gibi görünüyor. iki yüz dört Coupe'deki e, motor da E yüz seksen gibi. Normalde iki sıfır olan bir bloğun bin altı yüz C C'ye distroke edilmiş hali vergi sistemi sebebiyle. Yani bir gün bundan alıp iki sıfıra çevirip, yani motorun kendi haline iki sıfıra çevirip büyük turbo ile şöyle üç yüz kırk üç yüz elli beygir bir C Coupe'm olmasını ister miyim? Tabii ki. Şimdi bunu bir kendine getirelim, yürümeye başlasın bakalım.
İşlemler başlamadan öncelikle kompresyon ve conta kaçak testlerini yapıyoruz. Arabanın sağlam olduğundan emin olalım ki uygulamayı ona göre gönül rahatlığıyla yapalım. Şimdi çıkan turbo böyle. Yani şöyle boyutlarından zaten, pal boyutlarından fark zaten belli. Bu normal standart yüz elli altılık Mercedes turbosu. Bu da iki sıfır iki yüz on bir W iki yüz on iki E iki yüz elli turbosu. Bu çıkıyor, bu giriyor. Zaten benzer yapıda turbolar olduğu için hiçbir modifikasyon gerekmeden direkt takılabiliyor. Bujilerini ve egzoz manifold contasını da değiştiriyoruz. Ya bir sıkıntı olmasa da kenarları yanıyor. Bir de basılıyor böyle zamanla. Yenisi hazır sıfır turboyla sıfır conta iyi olur. Çıkan bujilere de bakalım bir sıkıntı var mı? Normal eskimişler herhalde. Pek bir ekstra problem yok. Yeni turbo yerine yerleşiyor. iki sıfır da aynı blok olduğu için direkt birebir oturuyor zaten. Turbonun montajı tamam, egzoz da takıldı. Şimdi ne yapacağız? Yağımızı koyacağız Motul üç yüze. Şimdi bir yandan da genel kontrolleri yaparken soğutma suyunun bir hortumu çürümüş. Onu tedarik edip değiştireceğiz. Yırtılmış bak böyle. Yağın kralı ya bu. Şimdi tüm işlemler tamam. İlk marş.
Hadi bakalım, şimdi tüm işlemler bitti. Tekrar arka yola gidelim. Belki yine geçemeyiz ama en azından beraber gidebiliyor muyuz? Ona bakmış oluruz. Haydi deneyelim bakalım. Şu aşağıda düzlüğe inerken başlayacağız. Sola çıkayım ben. Sen ver kornayı.
Şu an basıyorum.
Aha, direniyor ha. <laughs> Bayağı bir direndi. Hadi bakalım. Geliyor. Yani. <laughs> Yeter, yeter. <laughs> Trafik başladı, yeter. Güzel. Gel, hadi basalım, ver kornayı. Gelme. <laughs> Yok, buradan sonra Gültekin götürecek gibi de bayağı bir gidiyor beraber. Geç. Ver hadi son kez yokuş yukarı, ver kornayı. Yokuş yukarı dizelin avantajlı olduğu ortam ama yapacak bir şey yok. Deneyelim. Yeter. Yeter, yeter, yeter. yüz yetmişten sonra gidiyor ya. Ona yapacağım bir şey yok artık.
Araya hacim giriyor işte.
Aynen, hacim başlıyor. Bir de dizel hani şey intercooler başlıyor. Hacim başlıyor. İyi ama fark bayağı kapanmış.
Ya şöyle şimdi normalde bayağı üç dört direk geçiyordu bu tabela direklerinin orada.
iki üç tır geçiyordu.
Şimdi kafa burun gidiyor da üç devirde ister istemez giderim çünkü bende on iki litre cooler var. Bir arabam şişmiyor. otuz derecelerde geziyor. Ya, bayağı eğlenceli oldu iki makinede.
Yani iki direkt başlara başlamaz iki üç tır mesafe koyuyordu araya. Şimdi başa baş bayağı bir gidiyorlar. Sonra işte iki sıfır olması ve intercooler sebebiyle bu arkadaş yürüyor. Buna intercooler yapsak büyük ihtimalle daha uzun süre yanında yürümeye devam eder.
Evet.
Buna intercooler ve metanol tavsiye edelim. Bir de öyle de deneyebiliriz yaparsak eğer.
Mesela i yirmi N'le denemiz, denediğimizde üç Golf'le senin abi arabayla arkada kalıyordum çünkü şişiyordu ilk basmada. Direkt yüz dereceyle başlıyor bunun İ A T. Şu an cooler'dan sonra üç dört boy öne ilerlemeye başladı.
i yirmi denemede cooler yoktu sende değil mi?
Aynen, cooler yoktu. Belki şu an denesek yan yana yürüyebiliriz i yirmi N'le.
Cooler'dan sonra bayağı bir fark etti. Cooler önemli ya. Gerçekten yani turbolu arabada ne kadar soğuk o kadar tabii ki verim.
Hatta cooler'ın fotoğrafını atarız. Yani gösteririz videoda.
Aynen iki C R Ankara Instagram hesabından da paylaşmıştık. Orada da büyük cooler'ı görebilirsiniz. Bu da büyük cooler ve metanolle bayağı güzel olur gibi geldi. Onu da deneriz.
Öyle, bu videolukta bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.